Merhabalar Yengeç Burcu, nasılsın canım? İnşallah iyisindir. Senin için bir açılım yapacağım. Nelerle karşılaşacaksın bir yorum yapacağım canım. Allah iyilerle karşılaştırsın. İnşallah kendini üzmüyorsundur. Ölümden başka her şeye çare vardır. Her şeyin geçici olduğunun farkındasındır inşallah. Şöyle bir bakalım. Şurada 3 tane çizgi var. Bu 3 çizgi 3 tane duan olabilir. Ya da 3 tane sana gelecek olan güzel haberler olabilir. 3 vaktini de simgelemektedir. 3, 13, 23 ya da 3 hafta gibi kısa süreli baktığım için 3 hafta maksimum bu süre zarfında sana inşallah güzel bir haber gelir diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Yalnız bir insan var. Bu insan bir dağın başında oturmuş. Efkarlı efkarlı bu tarafa doğru, senin yönüne doğru bakıyor. Bir uzak mesafe ilişkisi yaşıyor olabilirsin ya da uzak mesafe ilişkisine başlayacak bir döngünün içerisinde olabilirsin. Yani yeni bir insanla tanışacak olabilirsin. Hayatına ansızın girmesi, seni mutlu etmesi, bu gibi süreçler var. Artık geçmişteki insanları bir kenara bırakmışsın gibi, yorgunluklarını bir kenara bırakmışsın gibi, yeni şeylere yelken açmışsın gibi. Ama bu insanın çevresinde yılan ruhlu bir insan var. Bunun etrafına sokulmuş, aklını karıştırıyor gibi. Aile içerisinden biri olabilir. Bu yüzden bu insanın biraz beklemede kalması, bu insanlardan kendini izole ettikten sonra, kendini ayıkladıktan sonra, kafasını böyle topladıktan sonra seninle bir tanışması olabilir. Çünkü yeni bir başlangıç çıkmış. Ya da öyle bir şey olmasa bile bir uzak mesafe ilişkisine yakın bir zamanda başlayacak gibisin. Yani 3 hafta içerisinde belki de maksimum yeni bir insanla tanışacak olabilirsin. Bazılarınız için bir aracı kadın, aracı insan olabilir. Bunun vesilesiyle bir araya gelmiş olabilir. Kafası kalp şeklinde olan bir insan var. Sizi düşünen, sizi hayallerinde, rüyalarında gören bir insan. Bu insan size karşı yoğun ilgisi olabilir ama siz bu insana doğru yönünüz dönük değil. Ondan kaynaklı olarak da siz biraz bunu beklemede bırakmışsınız bir kısmınız için. İki insan karşılıklı fısır fısır konuşuyor ve Bir şey uzun zaman önce, mesela bu sizin hayatınız olabilir. Uzun zaman önce bitmiş bir ilişki varsa tekrar küllerinden doğacak gibi. Onu da söyleyeyim. Çünkü iki insanın kafasında bir at var, şahlanmış bir vaziyette. İki insanı bir araya getirmiş. Belki bu sizin dualarınız olabilir. Sizi daha öncesinde hayatınızdayken belki önemsemeyen bir insan olabilir ama daha sonrasında size doğru yönelimlerin artmasıyla birlikte size rağbet çok olacak gibi. Yani sizinle tanışmak isteyen, sizinle bir araya gelmek isteyen geçmişteki insanlar olabilir. Bunlar dönecek olabilir. Artık duanız ne şekildeyse. Kariyer anlamında bir yükseliş var ama bir bekleme süreci de var aynı zamanda. Bu 2 ay gibi bir süre zarfında bekliyor olabilirsiniz. Bir şeyi bekliyorsunuz. 2 aydır bekliyor gibisiniz. Ama o haber gelmemiş gibi. Yakın bir zamanda sakallı bir insandan bir haber geliyor gibi. Diğer taraftan böyle abiye bir kıyafet giymiş bir insan var. Ciddi bir ilişki olabilir bir kısmınız için. Bir kısmınız için de yeni bir birlikteliğe adım atmış olan bir insanın özel gününe gidecek, orada yeni bir insanla tanışacak ya da sizi gözüne kestiren bir aile büyüğü tanışma olabilir. Onu söyleyeyim. Kıskanılacağınız bir döneme girmişsiniz Yengeç Burcu. Çok bariz bir şekilde kıskanılacağınız bir sürece girmişsiniz. Çünkü hem fizik olarak hem duruş olarak, karakter olarak kendinizi yenilemişsiniz. Yenilikler yapmışsınız. Geçmişte yapmadığınız şeyleri yapmışsınız. Bundan kaynaklı olarak da bu çok kısa bir süre zarfında çevreniz tarafından keşfedilecek gibi. Bir düşünceli haliniz var ama daha sonrasında bir ampul yanıyor kafanızda, bir ışık beliriyor. Yani bir ilhamın gelmesi, bir çözüme odaklanma var. Bir insanla romantik dakikalar yaşayacağınız, romantik bir gün geçireceğiniz bir süreç var. Bu insan bağlı kalmayı istemiyor gibi. Bu insanlardan uzak durun canım. Hal ve hareketlerinden zaten az çok bilirsiniz. Size karşı yönelimi, ilgisi stabil mi? Rutin bir şekilde size ilgisi aynı mı? Oradan bilirsiniz. Ha, böyle bir insan değilse de uzak durun canım. Bir güvercin insan haline dönüşmüş ve sizin eteğinize konmuş bir duanız çok yakın bir zamanda size ulaşacak gibi bir çözüme erişiyorsunuz. Daha önce duymadığınız bir sözde duyacak gibisiniz. Belirli bir süre canınız buna sıkılacak gibi. Ama hiç böyle şeyleri dert etmeyin. Hiçbir şey Kalıcı değil, geçici canım. Herkes de şeyi nedir o? Nasip bir kısım özellikle nasibim nerede, nasibim nerede diye düşünüyor olabilir. Ama bunun bir süreci olduğunda bilmekte yarar var. O süreci tamamladıktan sonra senin kapına geliyor gibi. Çünkü kimse kimsenin kısmetini yiyemez canım. O senin olacaksa 5 gün sonra değil 15 gün sonra gelir. O yüzden sen nasibini beklemelisin. Ha, bu süreçte de tabii ki nasibini aramalısın. Yalnız kalmış bir insan var. Bunu siz yalnız bırakmışsınız. Çok güzel. Ve siz kendi hayatınız çok böyle ahım şahım olmasa bile, yani öyle düşünmeseniz bile çok renkli hale getirmişsiniz. Bu onun farkında olduğu için çok kıskandığı bir süreç ve sizin kendinizi değiştirmenizden de bir başka insanı bulduğunuz düşüncesine kapılmış bir insan. O yüzden de karanlığa gömülmüş. Daha öncesinde sizi karanlığa gömmüştü. Siz onu hayatınızdan çıkarttıktan sonra ruhu yalnız kalmış bu insanın. Daha sonra bir araya gelinecek bir süreç var. Bir özel gün olabilir. Bu özel gün dediğim canım bayram da olabilir. Diğer taraftan bir doğum günü de olabilir. Bir düğün de olabilir ama bir özel günde bir araya gelinmiş bir asa var kocaman, uzun bir boylu insandan bir haber geliyor gibi. Diğer taraftan M isminde bir insan hayatınıza girecek gibi. A isminde de bir insan sizi çok feci bir şekilde düşünüyor. Yani çok yoğun bir şekilde düşünüyor. Kafa kafaya vermişsiniz. Belki hayalleri olabilir bu insanların. Rüyalarında görüyor olabilir. Siz net bir şekilde sınırınızı koymuşsunuz. Bu onun farkında. Ondan dolayı geriye dönüp bakmadığınız için, önceki yaptığınız hataları yapmadığınız için onun farkında gibi, bundan dolayı yalnız kalmış. Bir banka gibi bir yerden bir para alma, bunu bir yere yatırma, bir yatırım, bunun büyümesi söz konusu olabilir. Bir kişi tarafından aranıyorsunuz. Bunu zaten bekliyor musunuz ama belirli bir süreç geçtikten sonra hevesiniz kalmamış gibi, caymışsınız gibi. Bir kişiden de özür dileyecek sizden gibi. Ertelediği insan sizi erteleyen insan size dönüyor, öyle söyleyeyim. Diğer taraftan bir şeylere katlanmışsınız ama artık serbest bırakmışsınız. Olduğu gibi kabul etmiyor, onu kapının önüne koyuyor gibisiniz. Yani seni olduğun gibi kabul ediyorum değil de seni Bu şekilde kabul edemem. O yüzden benim hayatımda yerin yok gibi. Bunu sözel olarak söylemeseniz bile ruhen hissettirmişsiniz. Bu güzel bir şey. Bir şeylere başlamak, girişmek var. Bu sizi ön plana çıkarmış. Çevresinde yoğun insanların olduğu bir insan tarafından da sizin yollarınız gözleniyor gibi. Bir şeyin adı konacak, bir teklif var. Bir şeyin adı konacak ciddi bir ilişkiye doğru. Sizi kandıran bir insan var. Bu kendi kuyusuna kendi düşüyor canım. Bebek haberi bekleyenler varsa bunlar altılı günlerde bir haber alabilir. Diğer taraftan bir hayat döngüsü var. İki insan ayrılmış, tekrar kavuşma var. Bu sizin elinizde, sizin istikrarınızla alakalı bir durum canım. Çünkü geri dönenler var. Bir üreticilik, üretmek, nasıl diyeyim, bir şeyi bulmak, onu dönüştürmek, bu gibi faaliyetleriniz olacak. Diğer taraftan hayal kırıklığı yaşatan insanlar da hayal kırıklığı yaşıyor. Bundan sonraki süreçte de sizin affınıza sığınacak gibi, size bir özür borcu var gibi, bunun da farkında. Diğer taraftan endişeli halinizi artık bırakmışsınız. Birilerine bağımlı olmaktan artık sıyrılmışsınız. Israr etmekten artık sıyrılmışsınız. Kendiniz ayırmışsınız kendi özel hayatınızı. Bu da güzel bir şey. Bu sizin lehinize olacak zaten. Sizin hayatınızı kontrol etmeye çalışan insanlar var. Acı çekiyor mu diye bakıyor ama sizi mutlu olarak gördüğü için kendi pişman bir vaziyette geri dönecek gibi canım. Bir staranın artması var. Bir sonrakine görüşürüz canım. Abone olan elleriniz dert görmesin. Allah razı olsun canım.